Bir turnuva düşünün. Turnuvayı ikinci sırada tamamlayanlar genelde üçüncülerden daha üzgündür. Çünkü üçüncü olan üçüncülüğü kazandığı için üçüncü olmuştur. İkinci olansa finali kaybettiği için gümüşle yetinmiştir. Bu ligler için de genelde böyledir. Şampiyonun sezon başından belli olduğu istisnalar dışında sezonu ikinci tamamlayan takımlar genelde şampiyonluk için yarışıp yarışı geride tamamlayanlardır. Yani evet, şampiyon olan takım dışındakilerin hepsi sezonun kaybedenleri olarak görülebilir. Ama en fiyakalı kaybeden hep ikincilerdir. İşte bugünün konusu fiyakalı kaybedenler. Avrupa'nın en büyük dokuz liginde ve UEFA organizasyonlarında gümüş madalyayı en fazla toplayanları konuşacağız bugün. Zirvenin bir alt basamağında olan, altına en çok yakınlaşan ama boynuna takamayan, yarışı kaybeden ama fiyakasını koruyan. Genelde kazananların konuşulduğu futbolun kaybedenlerini konuşmak için TekStoper kanalındasınız. Hazırsanız başlıyoruz. UEFA ülke puanı sıralamasına göre ilerleyeceğimiz videomuzun ilk ligi uzun zamandır zirveyi kimseye kaptırmayan Premier Lig. İngilizlerin kulüp futbolu bildiğiniz üzere Premier Lig ve öncesindeki First Division olarak ikiye ayrılıyor. Sadece Premier Lig olarak bakarsak sezonu en çok ikinci sırada tamamlayan takımlar günümüzde bu sıradan epey uzakta olan Manchester United ve son üç sezonun ikincisi Arsenal. Tüm zamanlar olarak bakıp First Division döneminde dahil edersek en fazla ikinci olan takım açık ara Manchester United. yirmi bir kez gümüşle yetinen Kırmızı Şeytanları on dörter kez ikinci olan Arsenal ve Liverpool takip ediyor. Manchester United aynı zamanda Liverpool'la birlikte yirmi kez de İngiltere'de ligi en fazla zirvede tamamlayan iki takımdan da birisi. Bu da yüz otuz yedi yıllık İngiltere ligleri tarihinin neredeyse üçte birini ilk iki sırada tamamlamışlar demek. Nereden nereye? İkinci sırada Serie A bulunuyor. Serie A'nın en çok şampiyon olan takımı beş sezondur zirveden uzak kalmasına rağmen otuz altı şampiyonlukla hala Juventus. Serie A'nın en çok şampiyonluk yarışı kaybeden ekibi ise yirmi bir ikincilikle Inter. Mavi siyahlıları takip eden sırada yine Juventus var. La Vecchia Signora'nın ikincilik sayısı on dört. Müzesinde en çok gümüş bulunan üçüncü takımsa on kez sezonu ikinci tamamlayan Milan. Listemizin üçüncü sırasının sahibi La Liga. La Liga'da şampiyonluktaki hakimiyet ikinci ligde de kendini göstermiş durumda. Şayet ligin en çok şampiyon olan üç takımı, aynı zamanda ligin en fazla şampiyonluk kaybeden üç takımı. Sezonu en çok kez ikinci sırada tamamlayan takım yirmi sekiz kez de Barcelona. Katalanların takımını yirmi iki ikincilikte kralın takımı takip ediyor. İspanya'nın olağan şüphelilerinin toplamda elli ikincilikte domine ettiği sıralamanın üçüncü sırasında da Madrid'in bir diğer devi Atletico var. Atleti'nin toplam ikincilik sayısı on. Bundesliga'da durum biraz karışık. Burada da Premier Lig'de olduğu gibi bir erken dönem lig organizasyonu var. Ancak İngiltere'dekinin aksine burada Bundesliga öncesindeki lig, yani Oberliga tek bir lig değil. Kendi içerisinde Kuzey, Güney, Batı, Güneybatı ve Berlin olmak üzere beş kümeye ayrılıyor. Bu kümelerin birincileri ve ikincileri ulusal playofflarla şampiyonu belirliyor. Yani küme birincileri ve ikincileri farklı, Almanya şampiyonu ve ikincisi farklı oluyor.
Buna göre Oberliga'yı hesaba dahil ettiğimizde Almanya'da en çok gümüş alan takım tam on iki kez zirvenin kıyısından dönen Borussia Dortmund. Dortmund'un ikinciliklerinin onu Bundesliga'dan, iki tanesi Oberliga'dan. En fazla ikinci olan ikinci takımsa Bundesliga'daki o başarılı günlerini, hatta Bundesliga'daki günlerini aramakta olan Schalke sıfır dört. Gelsenkirchen temsilcisinin sekiz tanesi Bundesliga, üç tanesi Oberliga olmak üzere toplam on bir ikinciliği var. Listenin üçüncü sırası ise genelde zirvede görmeye alışık olduğumuz Bayern Münih'e ait. Toplamda on kez Bundesliga'yı ikinci sırada tamamlayan Bayern Münih'in Oberliga'da hiç ikinciliği yok. Sadece bir kez finale çıkmışlar, onda da şampiyon olmuşlar. Bayern Münih'in winner'lığı sadece bugünün meselesi değilmiş yani. Günümüzde şampiyonun pek sık değişmediği bir diğer lig olan Lig bir'de ise en fazla ikincilik Marsilya'da. on üç kez ligi ikinci tamamlayan Güney Fransa ekibini dokuzar ikincilikte takip eden takımlar, günümüzde lig ikinciliğini başarısız sayan Paris Saint-Germain ve bugünlerde Fransa'nın dördüncü seviye ligi olan Şampiyona Nasyonel'de kapanmama mücadelesi veren Bordeaux. Fransa'dan kuzeye çıkıp Hollanda'ya geliyoruz. Eredivisie zirveye en fazla kez en yakın olan takım, neredeyse şampiyonluğu kadar ikinciliği olan Feyenoord. on altı kez şampiyon olan Rotterdam temsilcisi, on beş kez ikinci sırayı alarak liderliği kaçırma konusunda ülkesinde lider. Onları ligin son şampiyonu olan P S V Eindhoven takip ediyor. on dört kez liderin gerisinde kalan Eindhoven temsilcisinin arkasında listeyi tamamlayansa ligin açık ara en fazla şampiyon olmuş takımı Ajax. otuz altı kez Eredivisie müzesine götüren Ajax'ın on tane de ikinciliği bulunuyor. Portekiz'in en üst seviye ligi Primeira Liga'da sıra. Burada da ligin hakimiyeti üç takımda. Ligin en fazla kez şampiyonluğun kıyısından dönen takımı on dokuz ikincilikle Porto. Onları Lizbon'un yeşilleri Sporting Lisbon takip ediyor. Üçüncü sıradaysa aynı şehre tam otuz sekiz şampiyonluk getirmiş olan Benfica var. otuz sekiz kez de ligi en fazla zirvede tamamlayan takım olan Benfica on üç kez de zirvenin arkasındaki takım olmuş. Geçelim Belçika'ya. Belçika'da en üst seviye futbolun oynandığı Pro Lig'de şampiyonu en çok kez yakından izleyen takım Kulüp Brugge. Mavi siyahlı takım on yedi kez ligi ikinci tamamladı. Onların hemen arkasında on altı ikincilikte ülkenin açık ara en çok kez şampiyon olan takımı Anderlecht var. Anderlecht'i takip edense on üç kez ikinci olan Standard Liège. İşte beklenen an. Sırada Süper Lig var. Ama geçmeden önce hemen buraya beş saniye aralık koyacağım. Videoyu izleyenlere bir soru soracağım. Ve videoyu ilerletmeden önce bir tahmin yapmanızı ve bu tahmininizi yorumlarda belirtmenizi bekleyeceğim. Sorumuz şu. Ligimizde dört büyük takım dışında ikinci olmuş dört takım daha var. Bunlar hangi takımlar? Yorumlara bekliyorum. Tahminlerimizi yapıp yorumlara yazdıysak gelelim dünyanın en güzel ligine. İlk sıradaki takımı tahmin etmek pek zor olmamış olsa gerek. Evet, Süper Lig'de en fazla ikinci olan takım son dört sezonda ikinci tamamlamış olan Fenerbahçe. Aynı zamanda son yirmi sezonun on birini ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe yirmi sekiz ikincilikle bu alanda açık ara lider. Hatta Barcelona ile birlikte videomuzun da en çok ikinci olan iki takımından birisi.
Sarı lacivertleri on üç ikincilikle Beşiktaş takip ediyor. Beşiktaş'ı takip edense ligimizde ipi en fazla göğüsleyen takım olan Galatasaray. Galatasaray bugüne kadar on kez ikinci sırada kalmış. Listenin dördüncü sırasında Trabzonspor var. Karadeniz Fırtınası'nın ligi ikinci sırada bitirdiği sezon sayısı dokuz. Gelelim az önce sorduğumuz soruyu cevapladığımız yere. Dört büyüklerden sonra en fazla ikinci olan takım üç ikincilikle Eskişehirspor. Anadolu Yıldızı'nı iki ikincilikle Başakşehir takip ediyor. Ligimizde ikinci olmuş diğer iki takımsa şu an ligimizde değil. Bu takımlar bin dokuz yüz seksen seksen bir sezonunu Trabzonspor'un arkasında ikinci sırada tamamlayan Adanaspor ve iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda Beşiktaş'ın arkasında ikinci olan Sivasspor. Avrupa'nın önde gelen liglerini ve dünyanın en güzel ligini konuştuysak biraz da UEFA turnuvalarına göz atalım. UEFA turnuvaları adı üstünde turnuva oldukları için burada ikinci olmak daha kırıcı olsa gerek. Şayet kazananı en ön sıradan izlemek bir kaybeden için oldukça sancılı. Avrupa'da kulüp futbolunun en önemli kupası olan Şampiyonlar Ligi'nde en çok kez ikinci olan takım Juventus. Siyah beyazlılar ilk kez kazandıkları kupayı tam yedi kez finalde kaybederek bu alanda açık arayla zirvede. Kupa ikide ise finalden en çok boynu bükük ayrılanlar zirvesini iki takım paylaşıyor. O takımlar da bu kupada çıktıkları tüm finallerden eli boş gözü yaş ayrılan Marsilya ile Benfica. Marsilya bin dokuz yüz doksan dokuz, iki bin dört ve iki bin on sekizde, Benfica ise bin dokuz yüz seksen üç, iki bin on üç ve iki bin on dörtte kupaya dokunacak kadar yakın olup son düdükle uzaklaştı. Avrupa futbolunun en genç kupası olan Konferans Ligi henüz dört sezonluk olmasına rağmen orada da birden fazla kez fiyakalı kaybeden birileri var. O birileri Fiorentina. iki bin yirmi üçte West Ham'a, iki bin yirmi dörtte Olympiakos olmak üzere hem de üst üste ilk kez final kaybeden Fiorentina, Konferans Ligi'nde ne kadar fiyakalı kaybedilebilirse tam olarak o kadar fiyakalı bir kaybeden. Tarih kazananları yazar ama tek stoper kaybedenleri de anlatır. Temalı bir videonun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz bunu yorumlarda ve beğeni tuşunda bize gösterebilir. Eğer kanalımızı sevdiyseniz bize abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. TekStoper kanalındaydınız. Hoşça kalınız.